Böyle kök içinde köklü sayılar varsa yapacağımız iş en içerideki kökten başlayıp bunu kökünden kurtarıp bu kökün içinde toplayacağız bu ikisini. Sonra bu ikisinin toplamını bu kökten kurtarıp bu kökün içine alacağız. üç virgül bir ile de orasının sonucunu toplayıp en sonunda da sonucu bu kökten kurtaracağız. sıfır virgül on altı biliyorsunuz ki sıfır virgül dördün karesine eşit. Şu durumda bu karekök dışına, yani şu kökünün dışına sıfır virgül dört olarak çıkacak. sıfır virgül dört olarak çıktığında bakın hangi durumu alıyorlar. sıfır virgül kırk bir artı sıfır virgül dört bu kök içinde artı bir de burada üç virgül bir var. Bu hale geldi. Bakın sıfır virgül kırk bir ile sıfır virgül dördü toplarken sıfır virgül dördü bu şekilde yazıyorsun. bir aşağı dört dört sekiz sıfır. sıfır virgül seksen bir. Yani bu köklü ifadenin içi sıfır virgül seksen bir. Bu da sıfır virgül dokuzun karesine eşit. O halde bu kökten sıfır virgül dokuz olarak çıkacak. Bu kök tarihe karışacak. Bakın geriye ne kaldı? Burada üç virgül bir vardı. Artı bu da sıfır virgül dokuz olarak buraya geldi. Şimdi bunları topluyoruz. üç virgül bir ile sıfır virgül dokuzu topladığım zaman dokuz, bir, on, dört. dört virgül sıfır yani dört. Kök içerisinde dört. O da dışarıya iki olarak çıkar.